Arkadaşlar şimdi bu 5 TL'de diyelim kaç TL'si arkadaşlar? Şuradaki yıldızda bir de şurada falan kaç TL'si o kadar TL yazıyormuş. Orada niye 5 TL ile yapıyorum diye sormayın. Başka param yok. Bakalım deneyeceğiz. Bir dakika lan. Niye bu kadar bulanıklaştı? Bakamıyorum ki, ekran çok bulanıklaşıyor. Bence yazmıyor lan orada bence bir şey. Telefon para nerede? Çok yaklaştırdım. Yıldız nerede? Harbi yazıyor lan 5 TL diye. Oha. Ben bunu daha yeni öğreniyorum. Neyse doğruymuş. Fakiriz aga, o yüzden 5 TL ile çekiyorum. Ama yine de 5 TL olsa bile bir 5 Türk lirasıdır.